Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere daha önceden yapmış olduğum şu seriyi biliyorsunuz. İddaa'da 500 liradan 300.000 TL'ye kasa katlama hikayem diye. Arkadaşlar ben bunun bir benzerini yaptım yine geçtiğimiz birkaç hafta önce. Hemen size isterseniz bahsettiğim maçlardan ve kuponları tek tek göstereceğim. Ama onun öncesinde hemen ufak bir hatırlatma yapalım. İddaa hesabımız, Instagram hesabımız daha doğrusu açık hala bu arada. Hani böyle gizli olduğuna bakmayın. Bilerek gizli hesabı aldım. Hani kapatmayı önlemek için biraz daha belki işlevsel olur diye ki öyle de gözüküyor yani. Hiçbir sıkıntı yok şu anlık. İlerliyoruz. 96 gönderiye ulaştık bile yani. Arkadaşlar buraya istek atın. Ben yani maksimum bir saat içinde, bilemedin yarım saat. Ama genelde biliyorsunuz zaten aktif olduğum için hemen onaylıyorum istekleri. Burada biliyorsunuz her gün günlük ücretsiz kupon veriyorum. Tutuyor tutmuyor bazen, oraları size kalmış. Bana maçlar hakkında da soru da sorabilirsiniz. Genelde değil, kimseyi cevapsız bırakmıyorum. Bırakmamaya çalışıyorum. Onun haricinde geceleri de NBA kupon atmaya başladım yine. Yani takip ederseniz ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Hesap katlama devam ediyor. Hesap katlama zaten bu benim yaptığım da hesap katlama bir nevi de gösterecek olduğum maçlar. Hesap katlama da yapabilirim. Buradan Telegram'a da katılabilirsiniz. Telegram grubuna. Burası bizim kalemiz gibi bir şey oldu artık. Yani herhangi bir hesap kapandığında buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Son ne diyecektim? Bir de grup. Gruptan bahsedeceğim. Arkadaşlar gruba da bugün yine çok fazla canlı maç atacağım. Gruba gelirseniz canlı maçlardan faydalanabilirsiniz. Bugün hedefim 20'de minimum 15-16 yapmak grupta. Hani bugün artık daha doğrusu bu hafta sonu diyeyim. Bu hafta sonu artık Dünya Kupası arası falan filan var. Güzel bir şeylerle Dünya Kupası'na girelim ki Dünya Kupası maçlarına da zaten çok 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 şu andan itibaren çalışmaya başladım yani dünden beri. Her maça, her takıma bakıyorum kim ne yapar, nasıl gider, nasıl bir süreç izlenir falan. Ama tabii ki de Brezilya kazanır diyorum her zamanki gibi, favori Brezilya. Hemen artık başlayalım. Arkadaşlar ilk kuponumuz Miami Portland. Ben bu benim hesabım biliyorsunuz zaten, tutan bahis. Ya, şeyde de var bu kuponların hepsi, kupondaşta da var, gidip bakabilirsiniz. Ekran görüntülerini aldım bilerek hızlıca anlatabilmek için, çünkü çok uzun sürüyor video. Arkadaşlar ben bunu grupta da vermiştim. 1.50 oran. Biliyorsunuz zaten bu seriyi. Ben böyle başladım. Ha, bu kadar çok ilerleyeceğimi düşünüyor muydum? Düşünmüyordum. Ama biliyorsunuz ben yani korkmadan basarım. Yani bizim için artık gerçekten hani şu paralar gerçekten bir şey ifade etmiyor ya. Hemen anlatayım. Arkadaşlar 100 lirayla başladım Miami Portland maçıyla. Ben bunu gelip gelmeyeceğini de çok şey yapmıyordum yani. 100 lira vardı o zaman Nesne'de. Nesne'den de artık bu ara çok oynamıyorum. Farklı sitelere yönelmeye başladım açıkçası, öyle söyleyeyim size. Videolarda da çok geçmek istemiyorum ama birebir konuşursanız anlatırım ben. Neyse konumuza dönelim hemen. 100 lirayla başladık baba. 100'e 150 aldık, tamam mı? Bunda bir sıkıntı yok. Hemen o günün artık öğleni oluyor bu galiba, değil mi? Aynen. Öğleni baktım baba bültendeki maçlara.
İşte bunlar hangi ligdi ya? Tırnava mı? Tarnava mı? Nedir anasının şeyi ise. Şu maçı bilerek oynadım. Yani oynamak zorunda kaldım. Çünkü şunun MBS'si maç bahis sayısı 2 idi. Baktım bunlar da cayır cayır oynuyor. 3-0 risk yani bu bildiğin risk. Aldım ev sahibine 4.5 üstüne girdim. Daha bak bir de ilk yarı ha. Bu bildiğin risk. Başka hiçbir şey değil. Bunu da hani bu maç bahis sayısından dolayı ekledim. Geldi. Hani 4.62 güzel oran Nesne için. Nesne'de 4.62 güzel oran. 693 olduk baba, tamam mı? Bunda da sıkıntı yok. Buralar falan basit şeyler zaten. 693'ü Atletik Bilbao Real Valladolid <laughs> Real Valladolid maçına bastım. İlk yarı kalan süre 0 dedim. Maç zaten bilen varsa zaten cacık gibiydi ilk yarısı. O ilk yarı bir gol çıkması bile şaibeydi. Gidin bakın 3-0 bitti sonradan. Bunda da güzel yani bir sıkıntı yok. Hani şey gibi duruyor değil mi? Böyle basit. Hani 693 977 olmuş. Bir saniye hemen şöyle göstereyim. 977'mizi aldık arkadaşlar. Buradan geldik. Evet, en sevdiğim maç, en sevdiğim kupon bir kuponlardan birisiydi ya bu. 977'yi aldık baba. Bastık. Ümraniye Spor FR 09 Giresun Ankara maçlarına. Burada Giresun maçı riskli benim için. Neden? Adamlar yenilirken bastım ben. 1-0'dı. Yani 1-0 bitti. Maçı çevirir diye düşündüm. Ama klasik işte Nesne'nin zaten hata yaptırmaya çalışmasını biliyorsunuz. Maç bahis sayısı yine 2. Gittik Ümraniye maçını ekledik. Allah şükür o da geldi. Yani bir sıkıntı olmadı. Buralar gene güzel bak. En güzel yere geldik şimdi. Evet burası. 2460 liramız oldu. Ben bu arada bu maçları da hem grupta veriyorum hem de hesap katlama yaptığım elemanlara da veriyorum. Ama cayır cayır ilerliyoruz. Bak şimdi. 2460'ı şu maç var ya, şu maç. Şu maç dünyanın en garip maçı ya. Bu maç kesin şike ya. Ben öyle diyorum. Kesin şikeli bu maç. Ev sahibi favori burada. Ulan 1-0 oldu. Tamam mı? Gol iptal geldi falan. Deplasman dedim herhalde yokluyor bunları. İstatistiklere bir baktım. Deplasman önünde ama ev favori falan filan. Aldım bunu oynadım. Denizli maçını da ekledim buna. Hani risk artık gelirse gelir, gelmezse de yapacak bir şey yok. 2460 liradan kim ölmüş? Baba geldi bu. 13.000 oldu. Tamam mı? Bak 13.000 olduktan sonra geldik. Bu dilenci kuponu benim. Dedim bizim parayı götürelim. Hem video içeriği çıksın. Neslihan'a çünkü nadir oynuyorum. Bayağıdır video da atmıyorum güzel. 13.000'i aldım. Tamam mı? Bak. 1.5 üst 1.20 oran. Ondan sonra ev sahibi 0.5 üst 1.28. Şu ikisi zaten kuponun asıl oranları bunlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde 13.000'i aldık baba, 43.000 lira yaptık. Burada ben cayır cayır ilerliyorum. Bu ara gruptakiler falan çıldırıyor mıldırıyor böyle. Şimdi Geldik asıl maçlardan birine daha. United maçı. United maçını izleyen vardır. Yani illaki bu videoyu izleyenlerden izleyen olmuştur. Baba 43 bin lira para var elimizde. Ne yapalım, ne yapalım, ne edelim. Hani görmediğimiz para da değil, tekrar vurgulayayım da. 43 bini aldık. United maçına bastım işte. Bu da çok güzel bir şekilde geldi. Çok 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 zevkli maçtı zaten. Ama Aston Villa da bu ara kaçırdı birkaç tane. O ara ben bir heyecanlandım. Yalan söylemeyeyim, heyecanlandım. 71 bin lira oldu. 71 bin lira olunca zaten Nesine'den direkt bildirim geldi. En çok kazananlara girdiniz diye. Ulan keşke onun ekran görüntüsünü alsaydık. Da gitti gerçi. Geçmiş varsa bakabilirsiniz. En çok kazananlara girdiniz falan diye. Ondan sonra bu bildirim gelince zaten ben şey yaptım artık böyle. Tamam ya, artık biraz çekilelim. Biraz kafamızı şey yapalım falan. Şuradaki küsuratı aldım baba. 21 bin var ya şurada bir küsur. 21.810. Aldım onu da bastım. 42 bin lira oldu. Yani genel toplamda ben 90 küsür bin lira kar ettim. 92 bin lira kar ettim. Bu da bu şekilde işte bir seri oldu benim için. Güzeldi. Aynı seriyi bugün de yapmayı düşünüyorum. Şu videoyu da izlemeyen varsa gidip izleyebilir. Kanala abone değilseniz abone olun. Bugün full aktifim. Tekrar söylüyorum, full aktif bir şekilde maç paylaşacağım. Maçları izleyeceğim. İsteyen arkadaşlar varsa bana yazsın Instagram'dan. Instagram hesabım burada. Çok güzel bir şekilde katlama yapacağız. Yani 100 liradan 90 bin liraya giden çok nadir adam da vardır. Ben bunu da söyleyeyim burada. Video bu kadardı. Video hakkında yorumlarınızı da bekliyorum sizden. Beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Takip edin baba yani beni. Hadi görüşürüz. <laughs>